Hemen hemen hemen.
Evet arkadaşlar, şu anda Alanya ilçemizdeyiz. Özellikle bu grup yolumuzun daha önce başkanımız geldiği zaman tekrar yenilenmesi ve genişlemesiyle ilgili talepte bulundu muhtarlarımız. Başkanımız da bu seneki program çerçevesinde buranın hem genişlemesi hem altyapısının yapılabilmesi için talimat verdi bizlere. Bu sene gördüğünüz gibi önce altyapısını bitirdik. Altyapısını bitirdikten sonra da şu anda gördüğünüz gibi sati kaplamasını yapıyoruz. Yani bu grup yolumuz dört beş tane mahallemize hitap ediyor. Ayrıca tabii ki Alanya'da biliyorsunuz yaylacılık vardır. Yaylacılık olduğu için bu bölgedeki insanlarımız bu grup yolumuzu kullanarak yaylaya çıkıyorlar. Onun için tabii ki önemli bir yolumuz. Daha önce dardı yollarımız. Ee, bildiğiniz gibi standartlara biraz uygun bir şekilde yollarımızı yapmaya devam ediyoruz. Özellikle Alanya ilçemizdeki Antalya Büyükşehir'e ait olan grup yollarımızın tamamında arkadaşlarımız, buradaki ekibimiz gece gündüz çalışıyor. Çalışmaya da devam ediyor. Yani biz kendi yollarımızla ilgili Büyükşehir'e ait olan yollarımızda herhangi bir sıkıntımız, herhangi bir sorunumuz yok. Bunun yanında Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak bizim grup yollarımızı Büyükşehir'e ait olan sadece Alanya ilçesi değil, bütün ilçelerimizin tamamında bu çalışmaları devam ediyoruz. Bugün de buradayız. Özellikle bu yolumuzun bu bölgemizdeki vatandaşlarımıza hayırlı olmasını diliyoruz.
Burada yangında harap olan bir yolumuz vardı. Ve Muhittin Başkanım başta olmak üzere başkanım, başkan yardımcılarım, müdürlerim, şeflerim ve çavuşlarıma emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Şu anda kavuşmuştur. Asfaltı dökülüyor ve yaptıkları şeyler için çok teşekkür ediyorum.